Mahmut Bey bizim sıkı izleyicilerimizden biri demiş ki Cuma günü Japonya'dan gelecek bir faiz kararı var. Onu da bir görmek lazım. A B D verileri önemli ama yüzde yüz de yönü A B D verisi etkilemiyor değil mi demiş. Aslında siz bunu destekler nitelikte bir şey söylediniz en başta.
Evet, kesinlikle. Evet, yani şimdi Japonya e, gevşemeyen tek <laughs> merkez bankası. sıfır virgül yirmi beşti galiba. Sanki sıfır virgül yirmi beş devam edecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
E, buradaki risk şu aslında. Yani A B D'nin tek başına faiz indirmesi tek e, gerçek anlamda dünya ekonomisini e, değiştiren bir şey değil artık.
Hı hı.
E, A B D'nin kararı önemli ama dünyanın e, çok kutuplu yapısı, ekonomik yapısı e, A B D'nin tek başına aldığı kararın dünya ekonomisinin yönü konusunda e, çok da fazla anlam ifade etmeyeceği bir süreçteyiz biz. E, Çin'in ne yaşayacağını görmemiz lazım, e, Japonya'nın ne yaşayacağını görmemiz lazım. Japonya Merkez Bankası Başkanı genellikle zaten şöyle söylemlerde bulunuyor. Enflasyon bizim için önemli ama enflasyonla ilgili bir duruş e, ve pozisyonlanma gerekirse biz sıkı durmaya devam ettiririz diyor. E, burada bizim dikkat etmemiz gereken carry trade hikayesi. E, çünkü işte hatta bakalım şu anda acaba <laughs> bunu konuşurken ben de merak ettim.
Hı hı.
E, dolar Japon yenindeki hareketlenmeyi. E, yani dolar Japon yeni biliyorsunuz yüz altmış ikileri görüp oradan e, yüz otuz dokuzlara kadar geldi. E, dolayısıyla şu anda saatliğe de bir çevireyim bakayım ne görüyorum. Çok hızlı biçimde yüz kırk ikiden yüz kırka gelmiş. E, bu biraz bizi işte korkutan senaryolar. E, çünkü Japon yeninin bu şekilde değerlenmesi carry trade sürecini bozan bir şey. E, ve Japonya değerlendirdikçe Japon cinsinden borçlananların e, elde ettikleri gelirler azaldığı için bunu tekrar gerisinde, gerisin geriye çevirmeleri gerekiyor. E, ve şu çevirme süreci de genellikle biraz sancılı oluyor. Pek çok ülkeden çıkış şeklinde. E M'ler de bunlardan bir tanesi. E, geçen olan harekette bence bunun büyük kısmı bozuldu. E, o yüzden hala bir miktar tortu var. E, ama e, tabii Japonya'nın hızlı değerlenmesi bir miktar sıkıntıyı e, şey yapabilir, e, yaratabilir. İkincisi burada bakmamız gereken Çin yuanı. E, Çin tarafında da bir sıkıntı var. Yani e, Çin ister istemez sanki bir devalüasyona gidecek gibi duruyor. E, ve bunun da yarattığı bazı tahribatlar olabilir dış ticaret hatları bakımından. E, dolayısıyla biz gözümüzü nereye dikeceğiz dersek değerli seyircimize şunu söyleyebilirim. Asya'ya. Evet. Yani e, bir Japonya'daki bu durum çok önemli. Japon Merkez Bankası'nın duruşunu değiştirdiğini düşünmüyorum ama söyleyecekleri tabii ki önemli. İkincisi Çin'e odaklanacağız. E, Çin'de acaba böyle bir karar gelecek mi gelmeyecek mi? E, bu da önemli. E, çünkü Çin'deki sıkıntı hala devam ediyor e, ve oradaki bu makroekonomik bozulma e, globale yansıyor. E, çünkü Çin son on yılda dünyanın hem üretim tarafında hem tüketim tarafında çok önemli bir ekonomisi oldu. Yani Çinsiz e, Bir ekonomi gerçekten ekonomik yapı çok bozuyor dünyayı. E, hem üretim tarafında çok kıymetli oldular hem tüketim tarafında kıymetli oldular. Çok büyük bir popülasyon var. E, bu bakımdan hani bence Çin'i yakından takip edelim. E, oradaki Çin yuanındaki hareketler, orada devalüasyona ilişkin bir sinyal ve benzeri şeyler e, bence bozabilir. Tabii şu karardan sonra e, yüz kırk ikilerde trade eden e, dolar Japon yeni e, çok hızlı bir şekilde yüz kırka geldi. Bunu da unutmamak lazım. E, bu tip hareketler ki carry trade e, bozulmasını yaşadığımız dönemi biliyoruz. Ne kadar hızlı biçimde satış yedik hepimiz. Yani gözümüzü bir anda kara pazartesi dediğimiz yüzde yedi eksiyle açtık. E, aynısını yaşar mıyız çok emin değilim. E, ama yavaş yavaş bu carry trade'lerin birazcık da bozulma ihtimali var. E, A B D borsasını negatif etkileyen faktörlerden bir tanesi de bu tabii ki. Yani özellikle Amerika'da fonlar yen cinsinden borçlanarak ciddi miktarda muhtemelen kendi borsalarına yatırım yaptılar. Şimdi o onların canını yakan bir senaryo, bunu tersine çevirmek zorundalar diye düşünüyorum.
Peki. Eee, o zaman dediğim gibi şimdi yarın, eee, hakikaten Allbatross Yatırım'ın YouTube kanalı, eee, çok hareketli olacak. İşte, eee, on dörtte hatta on dörtten birkaç dakika önce, eee, giriyoruz genelde. Bir P P K yayınımız olacak. Sonrasında on sekiz otuzda Instagram var. Akşam da şimdi hisse soruları geldiği için onun duyurusunu da şimdi buradan hazır izleyicilerimiz buradayken yapayım. yirmi birde Sertaç'la bolca hisse konuşacağız. Ertesi gün yine Sertaç var. Ee, yine, e, portföy konuşulacak falan. Yayınlarımız hakikaten, e, çok güzel oluyor. O yüzden bugün ben sizi çok fazla tutmak istemiyorum. Çünkü yarın daha uzun uzun, e, konuşacağız hep birlikte. O yüzden
Yarın daha kritik bakacağız yani P P. Yani Merkez Bankası'ndan tabii kimse de bir faiz indirimi beklemiyor.
Hı hı.
Ben de beklemiyorum. Çok büyük bir sürpriz olur. Ee, enflasyonda rakam hala bu kadar yukarıdayken, beklentiler hala bu kadar yukarıdayken faiz indirimi biraz agresif olabilir.
Hı hı.
Ee, o bakımdan bence ama e, özellikle F E D önümüzdeki aylarda yılı da hani bir miktar daha aşağıda kapatırsa, ki kapatabilir gibi gözüküyor. Yani bir iki adım daha atarsa e, bizim Merkez Bankamızın eli birazcık daha kuvvetlenir. Yani birazcık daha dişimizi sıkmamız lazım. Bir üç dört ay sonra zaten resim çok değişecek bizde. Yani hani gerçekten e, yılın sonuna doğru enflasyonda çok daha anlamlı bir sakinleşme olacak.
Hı hı.
Önümüzdeki yılın iki üç ayı bizim için zaten çok yüksek bir baz. E, orada tak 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 hızlı biçimde zaten enflasyon aşağı geldiğini göreceğiz.
Hı hı.
E, bütün bunları düşündüğümüz zaman e, iki ay, üç ay, dört ay daha dişimizi sıkmamak e, bence biraz saflık olur. E, erken davranmak da yanlış olur. E, çünkü insanların inancını kırmamamız lazım. E, birazcık daha sakin. Bir üç dört ayda hem e, piyasada üretenlerin e, hem e, politika yapıcıların sakin olması lazım. Zaten Eylül ayının ortasındayız. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, yani dört ay sonra biz kuvvetle muhtemelen kırklara yatırım ya-, gelmiş ya da kırkın altına inmeye başlamış bir enflasyon göreceğiz.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla faiz indirebileceğimiz bir periyoda girip, girip insanların ikna olduğu süreci de yönetirsek e, önümüzdeki yılın ikinci yarısında çok daha rahat ederiz. E, o yüzden birazcık daha dikkatli olmak lazım. Bunun bizim borsamıza da faydasını göreceğiz. Yani bizim borsamızda e, açıkçası Pek çok olumlu haber çok fiyatlanmadı. E, pek çok olumlu haber yabancı da getirmedi. E, dolayısıyla enflasyonun indiği ve e, toplumun da desteklediği bir politika yapısı içerisinde, politika stratejisinde buna bir de maliye politikalarını eklersek, e, yabancı özellikle Merkez Bankası faiz indirimi ve genel resmin düzelmesiyle beraber daha rahat gelebilir. E, o yüzden bugün yapacağımız ya da kısa vadede yapacağımız yanlış bir adım e, gelecek olan yabancıyı da ürkütür diye düşünüyorum. O yüzden birazcık daha dikkatli olmak lazım. Bakalım ne yapacaklar.